Burada mıydın sen cimcime? Elif'ciğim, sen şimdi gözlerini yum bakalım. Ben söyleyene kadar sakın açma, tamam mı? Hadi kapa gözünü. Sakın açma, sakın.
Açmıyorum ki.
Şimdi ben üçe kadar sayacağım. Üç deyince gözlerini açacaksın. Tamam mı? Bir, iki, üç.
Hı?
Bu senin.
Benim mi? Çok güzelmiş. Bu benim mi gerçekten? Çok teşekkür ederim Selim amca. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil Elif'ciğim. Beğendiğine çok sevindim.